Günaydın ülkeler. Günaydın hocam. Biz neden bu kadar az kişiyiz? Hocam biz erken geldik. Evet.
Hocam biz geldik.
Oo, hoş geldiniz çocuklar. Harırım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Macaristan. Merhaba Azerbaycan, Karabağ bizimdir. Suulus. Günaydın baba ığı hocam. Hadi derse başlayalım. Of, bununla çok uğraşacağız.
Sus Turkey.
Ya sessiz olun, ne dedim ben. Konumuz Yunanistan tarihi.
Yasin.
Yaşasın. Ama hocam, aması maması yok, Azerbaycan kafaya göre işlemiyorum dersleri. kırk dakika sonra. Sonra Bizans Osmanlı ile ilk savaşını yaptı. Evet ülkeler, evlerinize gidebilirsiniz çünkü veli toplantısı var, yarın devam ederiz. Kanka sizinle gidelim mi? Olur. Veys. Olur. Biz gelemeyeceğiz çünkü Türkmenistan sabah bizi çağırdı. Tamam hadi. Ev çok güzel. Beğenmene sevindim kardeşim. Osmanlı amca nerede? Uzun zamandır kendi evimde yaşıyorum, yarın ziyarete gideceğim. Bir Türkiye geldiğine sevinir. Telefon çalıyor kardeşim. Dur bakayım. Alo. Alo kardeşlerim, ben Türkmenistan, acilen gelmeniz lazım. Neden? Şimdi neler olduğunu açıklayacak zaman yok, acilen evime gelin, diğer Türk devletlerinde burada. Tamam Türkmenistan geliyoruz. Acele edin. Hemen gidelim, çok telalıydı kardeşimiz. Hadi o zaman hız modu uyu. Türkiye dur bekle.